Vallahi.
Hoş geldin abi. Ne durumdasın?
Gördüğün durumdayım.
Anladım abi.
Nerede Cevdet?
Dükkanda e, Karsu'nun yanında.
İyi.
Abi iyiymiş. E, merak etme yani.
Dilaver yalan söyleme ya. Yalan çok kötü bir şey. Bak neler geldi başımıza. Gördüm ben sabah.
Böylesi daha iyi abi. Yani sırf onun için değil, hepimiz için.
Söyle Cevdet'e gözünün üstünden ayırmasın.
Abi, e, biliyorum zor ama
Ama aması falan yok ya. Bana güvendi, yarı yolda kaldı bu kadar.
sonuçta gerçek öyle değil abi. Yani bilse Karsu Hanım da
Ne yapsın ya gerçeği? Benim kafamda başka bir şey var. Oğlum biz bu tongaya nasıl düştük lan?
o siteye taşınmasak böyle olmazdı abi ya.
Babam Cengiz Han'ın yaşadığını nasıl öğrendi? Konu bu.
Biliyorsun abi yani onun her yerde gözü kulağı var.
Değil mi? Bizden çıkmasın da o gözler kulaklar.
Olabilir mi abi öyle bir şey?
Olabilir. Her şey olur bence bu saatten sonra. Sen yine git bir öğren. Ama kesin. Babam bunu nasıl öğrenmiş?
Emrin olur patron.
Bir de bu depodan bir kurtulalım artık ya. Tozun pisliğin içinde. Ama bir spor salonu bulabilir misin bana? Böyle kum torbası olsun içinde. Böyle bir sinirimi atmam lazım. Çünkü çok pis patlayacağım birine yoksa.
Hallederiz patron, merak etme.
Sağ ol.
Karsu ne durumda?
Vallahi çaktırmıyor gibi yapıyor ama. Bilmiyorum, bence Atilla'ya karşı bir şeyler hissediyordu o.
Allah Allah! Ne Atilla'ymış be kardeşim.
Ay ben de onu anlamıyorum ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Lale var ya, bence hayatı boyunca kıskandı Karsu'yu.
Hiçbir zaman çekemedi kızımı. Evlenecek adam bulamadı, gitti bu kıtıbiyozu kafaladı.
Hem de öyle hiç kimseye haber vermeden. Yangından mal kaçırır gibi.
Neyse aman bırak artık, olan oldu. Karsu da iki gün üzülür, ondan sonra unutur geçer gider.
İnşallah.
Ee, yeni gelin. Anlat bakalım nasıl gidiyor evlilik?